Emekliliğin eşiğine gelenlerin yanıtını en çok merak ettiği sorulardan biri de hangi yılda emekli olmanın daha avantajlı olduğu. Zira sosyal medyada iki bin yirmi dört sonunda emekli olmanın iki bin yirmi beşe kıyasla daha yüksek maaş sağladığı iddiası dolaşıyordu. Ekibimiz de o iddiayı uzmanına sordu.
Ortaya çıkacak rakamın tamamlanma suretiyle bir çalışma yürütüyoruz.
En düşük emekli maaşı ne olacak? Milyonlar merakla işte bu sorunun yanıtını bekliyordu. Çalışmada sona gelindi. Zam teklifi yarın mecliste, tabii gözlerde.
Ortaya bazı rakamlar çıktı. İnşallah bu akşam itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edeceğiz son rakamlarıyla beraber. E, tahmin ediyorum yarın Meclis Başkanlığımıza bunu arz etmeyi düşünüyoruz.
Bir başka merak edilen konuysa yıl meselesi. iki bin yirmi dört mü yoksa iki bin yirmi beş yılında mı emekli olmak daha avantajlı? İşte bu noktada dilekçe tarihi çok önemli.
Kamu işçileri on dört Ocak iki bin yirmi beşten önce dilekçesini verirse iki bin yirmi dört emeklisi sayılıyor. Özel sektör işçileri ise otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar dilekçesini verirse iki bin yirmi dört emeklisi oluyor. iki bin yirmi beşe sarkarsa iki bin yirmi beş emeklisi oluyor.
Örneğin iki bin yirmi dört yılında emekli olan birine Ocak ve Temmuz aylarında yapılan artış emekli aylığına yansıtılacak. Ama iki bin yirmi beş yılında emekli olunursa on iki aylık tüfe oranında maaş artışı yapılacak.
Şayet siz dilekçenizi iki bin yirmi dört yılı emeklisi olmak istiyorsanız otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar dilekçenizi vermeniz gerekiyor. Geçtiğimiz altı ay önceki Ocak iki bin yirmi dörtte on bin T L maaş aldığınızı varsayalım. Bunun üzerine Temmuz iki bin yirmi dörtteki yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük bir artışı almış olacaksınız. Tahmini olarak söylüyorum bu oranı, ikinci altı aylık enflasyonu, onu da almış olacaksınız. Yani iki bin yirmi dört yılında emeklilik dilekçesini verirseniz on dört bin dokuz yüz altmış yedi lira emekli maaşına kavuşmuş olacaksınız.
iki bin yirmi beş yılında emeklilik söz konusu olduğunda Merkez Bankası'nın açıklayacağı enflasyon oranı maaşa yansıtılacak.
on bin T L'nin üstüne kırk üç nokta elli iki eklediğimiz zaman on dört bin üç yüz elli iki lira bir maaş oluyor. Ayrıyetten yıllık büyüme oranı yüzde altının yüzde otuzu kadar bir ekleme yapılıyor. O da bir nokta sekize tekabül ediyor. on bin liranın üzerine bir nokta sekiz, yüz seksen T L yapıyor. Bu üçünü topladığımız zaman iki bin yirmi beş maaşınız on dört bin beş yüz otuz iki lira oluyor.
Şimdi de yirmi bin lira emekli ücretinden bir örnek hesap yapacağız sizlere. Eğer bir Ocak iki bin yirmi beşten önce emekli dilekçenizi verirseniz iki bin yirmi beş Ocak ayında alacağınız maaş yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz dört lira. Eğer bir Ocak iki bin yirmi beşten sonra verirseniz emekli dilekçenizi, işte o zaman da alacağınız maaş yirmi dokuz bin altmış dört lira. Yani arada sekiz yüz yetmiş lira fark var. iki bin yirmi dörtte mi emekli olunmalı yoksa iki bin yirmi beşte mi? Siz bir uzman olarak neyi tavsiye edersiniz?
Emekli maaşının yüksek olmasını tercih ederlerse elbette ki otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine dilekçe vermeleri daha mantıklı duruyor. Ancak kıdem tazminatının yüksekliğinden bundan faydalanmak istiyorsa iki bin yirmi beşin Ocak ayında vermeleri daha mantıklı gözüküyor.